Evet arkadaşlar, merhabalar. Güzel bir kamp gününden herkese hayırlı günler dileriz. Oğlumla birlikte uzun zamandır kamp yapmak istiyorduk. Bugün onu gerçekleştirdik nihayet. Böyle güzel bir yere geldik. Çadırımızı kurduk. Oğluma oltayı hazırladım. Balık tutacak inşallah. Akşama balıklarımızı yiyeceğiz. Bulunduğumuz yer Tavşanlı İnegöl yolu. Yani Kütahya Domaniç dağlarındayız şu anda. Bulunduğumuz kamp yerinin ismi Topuk Yaylası oluyor. Burada böyle hafta içi olduğu için gölün çevresi, göletin çevresi kimseler yok bizden başka. Çadırımızı attık. Bu gece burada kalacağız. İnşallah üşüyeceğiz yani. <laughs> Öyle görünüyor şimdiden. Hava kapalı biraz. Ara ara güneş gelip gidiyor fakat akşama biraz soğuk olacak kesin. Bu bölüm piknik alanı olarak kullanıyor. Kamelyalar var. Bol miktarda masalar var. Mangal yakmak için özel sehpalar yapılmış. Gölgelikler yapılmış. Çam ağaçlarının altında, çam ağaçlarının altında çok özel bir zemin görüyorum. Böyle hiç engelli falan yok. Dümdüz sanki özel çimlemişler.
Ve üzerinde sağ olsun güvenlikçi abimiz de zaten ateş yakmaya izin vermiyor kesinlikle. Bizi de özellikle uyardı. Çimler pırıl pırıl tertemiz. Yani yuvarlan git o kadar yani. O kadar temiz ve düzenli bir yer. Tam çocukların koşup oynayabileceği bir yer. İlerlerde çocuklar için salıngaçlar var, kaydıraklar var. Vakit geçirebileceği güzel bir ortam var. Göletin alt kısmında izleme terasları yapılmış. Oldukça keyifli, oldukça güzel. Buradan gölü hem izleyebiliyorsunuz hem fotoğraf videolarınızı çekebiliyorsunuz. Yağmur yağarsa altına sığınabiliyorsunuz. Her imkanlar var. Bu şekilde namaz kılmak isteyenler için abdest alma yeri bulunmakta. Şurada bay bayan mescit alanı bulunuyor. Böyle doğanın içinde. Tuvaletlerin oldukça temiz olduğunu gördüm ben. Bundan ise can sağlığı, daha ne diyeyim. Bu şekilde bir girişi var. Özürler için lavabosu ayrı, tuvaletleri ayrı. Pırıl pırıl tertemiz her taraf. Topuk Yaylası'nda göleti izleyebilmek için böyle teraslar yapılmış. Bu teraslar keyifli bir izleme imkanı sağlıyor. Şurada fotoğraf çekmek için iki kişilik masa ve oturma yeri yapılmış. Karşıda da böyle güzel bir göletin güzelliğini görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da böyle merdivenli böyle güzel yerler var. Yan tarafta bir tane daha var. Buraya oturup bu şekilde göleti izleyebiliyorsunuz. Karşıda sonbaharın o nostalji yapraklarını rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Buraya çadır kurmak yasak. Bunu özellikle söylediler. Burası yalnız masa atmak da yasak. Böyle gelip güzel doğanın tadını çıkararak izleyebiliyorsunuz.
Şimdi ormana giriyoruz. Gece için oldukça fazla odun toplamamız gerekiyor. Haydi ormana. Kamp alanından ayrıldık. Ormanın içine girip burada gece için ateş yakmamız için odun toplamamız gerekiyor. Orman içinde şöyle muazzam gayet güzel bir yer var.
Babam dayanamadığı için yeniden gidiyor.
Değilim ama değilim ve dayanamadım.
Hadi, hadi git kay.
<laughs> Kaymayacağım, suyu çok merak etme. Wow.
Bayağı ıssız görünüyor.
Biraz da sallanalım ya. Yupi! Lan görüyor musun? Şu gövdeye bak, ağaçtaki gövdeye bak. Burası 15 gün sonra var ya tam bir renk cümbüşü olacak. Daha yeni yeni başlamış ağaçlar yapraklarını sarartmaya. Daha sonralar buralar 10 numara olacak. Fotoğrafçıların ve doğa severlerin en uğrak yerlerinden bir tanesi burası. Hadi gel gidiyoruz ağaç odun kesmeye. Öyle değil mi? Toplayacağımız odunlar kuru olursa rahat ederiz gece. Dumanla uğraşmayız, dumanlarla boğuşmayız. Bak, Oktay burada çok ilginç bir patika var ya. Orman içi yollarında böyle güzel patikalar var. Doğa yürüyüşü yapacak olan kişiler için muazzam bir yer. Bol oksijen, bol gıda.
Biraz iskelet biraz zayıf kaldı galiba, kırılabilir.
Şu anda 10 numara bir görüntü var burada. Tamam mı kardeşim?
Ne oldu lan?
Isırıyordu.
Ha.
Vallahi ısırıyordu. Abi nasıl kapmadın öyle? Eyvah, kol gidiyordu ha vallahi billahi. <laughs> Evet. Sabah oldu. Güneş doğdu. Geceyi tahminimden de iyi geçirdik. Her ihtimale karşı kalın montlarımızı almıştık yanımıza. Gece soğuk olur dedik. Evet, gece soğuktu. Bayağı bir rüzgar vardı. Bundan dolayı çadırımın etrafını streçlemek durumunda kaldım. Gece rahat uyudum mu? Pek rahat uyuyamadım. Çünkü yan tarafında bir otoyol var. Tavşanlı İnegöl otoyolu var. Ve burada araçların sesi biraz fazla geliyor. Bundan dolayı biraz uyuyamadım açıkçası. Ama üşüdüm mü? Hayır, üşümedik. Oğlum da üşümedi. Yanımıza su torbalarını aldık, ısıtmıştık. Bununla beraber yattık. Gayet keyifliydi. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber uyandım. Montumu giydim doğal olarak. Çünkü oldukça serindi. Hava kapalıydı. Ateşimi yaktım yine orada. Oğlum hala uyuyor. Uykuyu biraz sever kerata. Bundan dolayı ben de rahat uyusun diye rahatsız etmedim. Ben sabah çıkıp etrafı keşif yaptım.
Domaniç hemen burada 10 kilometre ilerideymiş, onu öğrendim. Buraya çadırımızla beraber geldik. Çadırımızı açtık ve çadır için 50 lira ödedik. Çevre oldukça temiz, bakımlı. Ben böyle bakımlı bir piknik alanı ve kamp alanı daha önce gördüğümü sanmıyorum. Her şeyle pırıl pırıl, yerde bir izmarit dahi göremedim şu ana kadar. Gördüğüm de olduysa ben topladım. Bunu yapmak gerekiyor. Her insanın yapabileceği mutlaka bir şeyler vardır. Sonbahar gelmek üzere buralara. Dağları sonbahar renkleri almaya başlamış. Sarının, yeşilin her rengi görebiliyorum. Ama bir 15 gün daha geçerse çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Geçen sene Ekim'in 29'unda gelmiştim ve her taraf sapsarıydı. Ağaçlar falan böyle. Harika bir nostalji bir ortam vardı. Keyifliydi. Yerlerde bol miktarda safran görüyoruz. Safran çiçeklerinden görüyoruz. Bunlar güzün açıyor. Bunlara, bu çiçeklere çok değer veriyorum.